Ali Emiri Bilgi Evi'nde çalışmalar sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Bağlar ilçesinde çocukların eğitimlerine destek olmak için inşa ettiği Ali Emiri Bilgi Evi'nde çalışmalar devam ediyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, kentte çocuk, genç ve ekonomik sebeplerden dolayı okuma imkanı kısıtlı olan kızlara yönelik ücretsiz eğitim faaliyetlerini sürdürüyor. İlçede Koşuyolu Parkı içinde yaklaşık bin beş yüz öğrencinin faydalanacağı Ali Emiri Bilgi Evi'nde inşaat çalışmaları Fen İşleri Daire Başkanlığı'nca yürütülüyor. Ali Emiri Bilgi Evi, dokuz derslik, bir akıl ve zeka dersliği, bir resim atölyesi, bir müzik kulübü atölyesi, iki bilişim dersliği, yüz otuz altı kişilik konferans, seminer salonu, üç yarı açık teras ve geniş bahçesiyle öğrencilerin hem eğitim öğretim hem de sosyal kültürel faaliyetleri için ücretsiz olarak hizmet verecek. İkinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar ilkokul ve ortaokul öğrencilerine Milli Eğitim Bakanlığı destekli ve okul derslerine takviye dersleriyle hizmet verecek Bilgi Evi'nde öğrenciler Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler, İngilizce gibi branş dersleri görecek. Branş derslerinin yanında akıl ve zeka, müzik, görsel sanatlar, drama, spor faaliyetleri, bilişim, robotik kodlama, kütüphane, gezi faaliyetleri ve daha birçok kulüp çalışmanın yapılacağı merkezde öğrenciler haftanın yedi gününde de alanında uzman psikolojik danışmanlık rehberlik hizmetinden yararlanacak. Bilgi Evi'nde veliler için rehberlik hizmetleri, seminerler, konferanslar gibi birçok alanda çalışma da yürütülecek. Ali Emiri Bilgi Evi, Merkez ve Selahaddin Eyyubi Bilgi Evi'nden sonra kent merkezinde hizmet verecek üçüncü bilgi evi olacak.